Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bizim okul öğretmenimiz nereye götürdü biliyor musunuz? Kampa. Oy. Adam nereye gitti be? Burada öğretmenimiz vardı. Allah Allah. Ay dur, donuyor biraz. Evet tamam. Şimdi oyun açıldı, tamam. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Aa dur, şuradan benim şeyim mi açık? Yok. Tamam neyse biz devam edelim. İlk önce burada görevler var ve arkadaşlar abone olup like atmayı sakın sakın unutmayın. Bugün buradan kaçmaya çalışacağız. Bu öğretmen çok kötüymüş herhalde. Anlaşılan, donma lütfen. Burada görevler var. Tahta, şuradaki tahtayı mı kıracağız? Nereye kıracağız güzel kardeşim biz? Ha şurada ok varmış. Crowbar diyor. Allah seni ne almasın. Bir saat crowbar mı bulacağız biz? Aa crowbar orada. Turuncu turuncu gözüküyor. Ya kardeşim gel seni şuraya koyun işte. Ne gereği var şimdi ya. Al şunu Nil. Alamıyorum, aldım. Koş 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 koş. Kır. Evet kırdık arkadaşlar, hadi. Evet burada donmuyor oyunumuz. Devam edelim. Aa burada şeyler var. Ha. Buraya mı bırakacağım? Ay ne yapacağım ben bunu, nereye bırakacağım? Nasıl bırakacağım? Ha buldum. Abla bir çekil be. Allah Allah. Ana abla öldü. Pardon abla, çok pardon abla. Bıraktım. Onu da alayım. Sonra şuradan biraz daha almamız lazım. Anam abla bir çekil be. Yeter mi bu kadar? Bence de yeter ya. Ay, yetmedi be. Lütfen sıfırlanma. Aa burada doğdum, yaşasın. Aa. Aa. <laughs> Ne oldu az önce be? Aa bunlar iniyormuş. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Hızlıca geçtik. Buraya mı gideyim? Aa. Ne oluyor be? Bağırdık az önce.
Allah. Burada yeşil bir tane canavar var. Bundan mı kaçacağız? Neyse biz oraya gitmeyelim. Uyuyor galiba o. O tarafa doğru gidersek vallahi geliyordur şimdi. Yok gelmiyormuş, tamam. İyiyiz arkadaşlar. İlk oraya gitmedik ya. Acaba gitse miydik? Ya da boş verin. Başımıza bir şey gelir falan. Aa, şey diyor. Bu ne? Ay. <gasps> Olamaz. Öğretmenimiz bize ne yapıyor? Hayır öğretmenim yapma. Aa! Ana aşağı. Ay yere yapıştım ya. Ay bu ne be? Ana. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız arkadaşlar? Vallahi kötü oldu şimdi bu. Aa, karşımızda 3 tane kapı var. Şimdi bir tane seçim yapmanız lazım arkadaşlar. Seçim yapmadan önce... Şimdi bir dakika size soru soruyorum. Seçim yapmadan önce bu soruları soracağım. Yeşil için like atın. Hemen beğeni. Mavi için abone olun. Kırmızı için ise yorum yapın. Hadi bakalım. En çok abone oldular. O zaman maviye girelim arkadaşlar. Abone oldunuz en çok. Burayı bayağı donuyor. Ay. En çok abone oldunuz ama yanlış çıktı. O zaman şimdi yeşil beğeni, kırmızı yine yorum. Hadi bakalım, en çok beğeni geldi galiba. Şöyle bakayım bir dakika. Aynen, en çok beğeni geldi. O zaman hadi şimdi yeşil deneyelim. Aa. Arkadaşlar siz de çok az yorum yaptınız ya. Ben en çok olan çıkar sandım ama neyse. Aa, şimdi yorum gelmeye başladı be. Arkadaş onu önceden yapsaydınız ya, ilk önce yorumu seçseydik. Abi de buna yanlış çıkmasın da. Aha doğru çıktı. Yaşasın. Buralardan geç diyor. Tamam geçelim. Dikkatlice. Anam. Tövbe yarabbi ya. Hadi. Şöyle geç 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 geç. Hızlı hızlı geçelim de arkadaşlar. Aha orada. Bizi kovalayacak sanırsam oraya gidince. Ay. Artık yeter yani. Dayanamıyorum, az, az kaldı. Hop. Şuna bak be. Buralarda geçiyor. Kırılmamış arkadaşlar. Kırılmış gibi gözüküyor ama kırılmamış. Aha. Geldik. Şimdi bu bizi kovalayacak sanırsam. Buradan gideceğiz. Buradan çıkacağız. Aa geliyor. Aa bunun anahtarını bulmamız lazım. Tamam. Aa şurada anahtar. Aa geliyor. Geliyor ne ya? Geliyor. Ne diyorsun abi? Konuşa konuşa geliyor ama. Ay yürü.
Geliyor mu? Gelmiyor. Aa, şansıma bak. Atla. Okları takip ediyorum ama burada da çok karışık ya. Ha, biraz dinlenelim. Çok fazla koşmadık ama neyse. Okları takip edeceğim. Kapı şimdi nerede? Aha, orada. Adam geliyor, çabuk olalım. Öğretmenimiz bizi yakalamadan açtım kapıyı. Görüşürüz öğretmen. Aha. Yeşil barellerin barel değil mi bunlar? Bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Hop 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 hop. Hızlı hızlı geçiyorum ben buraları. Hoba, geçtik. Aha. Buraları biraz zorlatabilir belki. Anam, hayır hayır, sakın öldürme. Hadi bakayım. Evet, geçtik. Şimdi bunların üstüne hazır. Hayır hayır, sakın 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 sakın. Aha. Buradan tırmanacağız. Tırmanalım. Burası da beden eğitimine benzedi be. Bu neymiş kardeşim? Burada şimdi ne işimiz var bizim burada? Öğretmen de bizi kamp yerine götürecekti. Başımıza neler neler soktu be. Başımıza neler gelmeye kalmadı. Şurada bir de dans kulübü falan olsa oradan kaçsak ne güzel. Hatta bir de dünyayı falan gidiyormuşuz. Oyundan bir fikrim de yok zaten. Daha yeni giriyorum oyuna. Ha, şimdi lağım anam dur. Doğru olanı seç diyor. Tabii ki de bu. Burası değil. Kesin bunu yapmıştır. Evet, burası. Ay dur, düşüyordum. Ve lavlar. Hop hop. Tamam. Ay, yeşil yeşil şey lağım şey suları var. Bunlar su mu belli değil zaten. Aha. Bomba mı bunlar? Aynen bomba. Kesin bunlara basarsak patlayacak. Basma sakın Nil, basma. Sakın bunlara basma. Hop. Anam. Aha. Çok saçma yerlere geldik. Hayır. Burası çok karışık. Ben buradan nasıl geçeyim? Dur. Ha, tamam. Uy. Saçımı sıyırdı. Ay, şuradan gelir diye korkuyorum. Ay, bu ne be? Nasıl saçma şey yaptınız siz?
Donuyor ya. Ay. Kaç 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 kaç. Gelmedi mi? Gelmiyor. Hayır, aşağı atlayacağız. Hayır. Ay kafam. Ay kafamı daha vurdum. Ay kafam vurdum şimdi, kafam vurdum. Allah seni ne yapmasın ya. Biz neden buralardayız? Şöyle bas şuna. Bas. Aha. Ne oluyor be? Aa. Ana. Polisi buraya sokmuş. Aa. Anahtar zaten oradaymış. Anahtarı alıp polise yardım edeceğiz. Polis abi dur, geliyorum. Polis abi, kurtaracağım seni oradan. Gel polis abi. Abi beni bekleseydin abi. Abi nereye gittin abi? Aha. Geldiğimiz yerlere bak. Allah'ım ya Rabbim. Hadi be. Koş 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 koş, geçtim. Ay, o ne be? Ater. Aa, buradan da water zone diyor. Tamam. Şöyle baka baka gideceğiz o zaman. Anam. Tamam, buraya da... Hayır. Anam arkadaşlar, burası çok kötü. Nefes alamıyorum. Hadi biraz daha. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Hadi hadi. Ay. Anam bismillah. Aa abla merhaba. Anam yarabbim. Anam. Şöyle üstten uçalım bari. Abla üstten uçuyor. Ben de üstten uçayım. Ay nefes alamıyorum artık be. Yavaş yavaş nefes almaya başladım oh. Tamam arkadaşlar, yavaş yavaş nefes alıyoruz. Hadi. Tırman şuna. Oh tamam. Sonunda be. Geçtik. Ay! Ne oluyor be? Ödüm patladı. O ne be? A8 diyor. Allah Allah. Buradan mı gidelim yoksa A8'e mi gidelim? Ha, ok varmış burada. Bakalım şuraya. Uh-oh. Vallah. Oy. Anam. Hayır. Oh. Biz nereye geldik böyle ya? Aa, Eris abi merhaba. Eris abi, ben bunu tanımıyorum ama adı Eris'miş herhalde. Eris abi.
Tamam. Ay! Allah sizi ne yapmasın ya. Biz burada ne yapalım? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bizi getirdiği yerlere bak. Herhalde Elis abi burada biraz zorlanmış. Abi yaparsın, gel bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Acaba o merdivenden geçseydik ne olacaktı? Belki kötü bir şey olmayacaktı. Nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Ben nereden biliyorum? Hop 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 oba. Aha. Dönen yerlere geldik. Her yerde zaten bunlar var kardeşim. Hop hop. Hızlı hızlı geçmek istiyorum buraları ya. Bu neymiş? Ay başım dönmeye başladı benim ya. Bu ne kardeşim ya? Ay dur önüne bak benim. Önüne bak. Sağ sol. Ay anam ya Rabbim. Ya Rabbi ya Resulallah. Hadi hadi hadi. Tamam geçtim geçtim geçtim. Ya of, başım dönmeye başladı arkadaşlar. Buraya da çabuk geçsek bari. Hayır, yok oluyorlar. Yok olmayın lütfen. Ölürüm. Ölmedim. Hayır. Dur, dönüyor biraz. Biraz mı? Çok fazla dönmüyor mu bu ya? Hadi hızlı hızlı geçmek istiyorum. Çok başım döndü şu anda ya. Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Biz nerelerden geçiyoruz kardeş? Burası neden bomboş? Neyse, arkamızdan bir şey gelmiyor mu? Buraya bomboş yapmışlar. Şüpheci ya, şüpheli oldum. Boş ver şimdi şüpheyi müpheyi. Lazerler var tekrardan. Yine lazerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Bunlar kıpırdıyormuş. Anam dur dur. Sakin ol lazer. Anam. Ödüm koptu be. Hayır. Bunlar birleşti şimdi. Nasıl mantık yapmışsınız arkadaş? Hayır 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 hayır, hayır. Öldürecekler beni. Hayır oh. Buradan geçemiyoruz. O yüzden şöyle zıplayacağız. Dur yanlış oldu. Şöyle Allah seni ne yapmasın ama bu ne kardeşim? Labirent yapmışsınız buraya bildiğiniz. Ben bu yanlardan geçerim. Hop. Hadi tamam. Yeter be.
Oh be, geçtim. Bunlar da mı yürüyor? Yürümüyormuş. Ha, gidiyor mu? Aa, elevatora bineceğiz, gideceğiz sanırsam. Allah'ıma şükür, gün ışığı mı göreceğiz? Hadi be, gün ışığını görelim be. Aha, gün ışığı galiba orası. Allah'ım ya Rabbim. Sonunda gün ışığı göreceğiz. Bir de laboratuvar mı artık söyleyemiyorum. Oraya gidiyormuşuz. Ay, kafayı yerim artık yani. Gün ışığı görelim ama bana yeter güzel kardeşim. Gün ışığı lütfen. Hadi bakayım, bismillah. Aha. Gün ışığı gördük mü? Karanlık bir gün. Aa. Rom mu? Sen kimsin oğlum? Mu ha ha ha. Ne oldu be? Adam beni baga soktu. Hile yaptı adam. Bakın arkadaşlar, adam beni hile sokuyor. Öldüm mü ben? Aa. Burayı bozuk yapmış galiba arkadaş. Kesin yarışı bitince bitiyordur oyun. Evet, bozuk yapmış. Bir dakika, şöyle yapacağım, durun. Ha, adama değince oluyor. Adama değmeyeceğim. Tamam. Adama değmiyorum ki zaten. Tövbe yarabbi ya. Bak bu sona. Lan. Aa, kamera mikrofon şey oldu, neyse. Değme bana. Değme bana. Arkadaşlar en iyisi ben burada videoyu bitireyim. Çünkü burada bir saat oyun bozuk. Aynen, oyun bozuk arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyoruz. Zaten oyun bitiyordur kesin oyun sonunda. Bu yarışın sonunda. Bakayım şöyle, bakabiliyor muyum? Aynen arkadaşlar, oyun bitiyor. Şurada herhalde. Göstermiyorum zaten, şeyde de bozulduğu şey. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.